ABC ve DCE eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense bütün kenarları 6 ve açıları 60'ar derece. Diğer eşkenar üçgenime bakıyorum. DCE. Bu da bir eşkenar üçgen. O zaman bunun da bütün kenarları eşit, açıları 60'ar derece. Bu açının 180 olması gerektiği için buraya da 60 kaldı. Bir de baktım ki bir 30 60 90 üçgeni var. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. 60'ın karşısı 3 kök 3. Anladım ki diğer eşkenar üçgenimin bütün kenarları 3, 3, 3. Bu bir kare olduğuna göre 90. Burayı 180'e tamamlayacağımıza göre şu küçük açı 30 olarak görünüyor. O zaman buraya da bir 30 kaldı. Çünkü şuranın tamamı da 180 olacak. 30 30 120 üçgeniyle karşı karşıyayız. 120'nin karşısı 3 ise 30'un karşısı kök 3'tür. Çünkü kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda bu kenarı buluyordum. O zaman karemin kenarları kök 3. Alan EFKL yani karenin alanı kök 3 çarpı kök 3'ten 3. Eğer bu soruyu çözmekte zorlandıysan 30 60 90 üçgeninin kenarlarını, 30 30 120 üçgeninin kenarları arasındaki ilişkiyi ve karenin alanını öğrenmen gerek.